Bu ne ya, sabah sabah gerçekten kapı çalıyor. Kim ya? Kim geldi sabah sabah ya? Gerçekten arkadaşlar yani sabah sabah bu kadar çok kapı çalınmaz ya. Ding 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 ding, kafam ağrıdı gerçekten arkadaşlar. Kim gelmiş acaba ya, bakayım. Oo, bu kim ya? Kocaman kapıdan bile görünmüyor. Merhaba.
Günaydın fakir kardeş. Arkaya geç hele, seninle bir şey konuşacağız ya.
Arkaya mı? Ne, ne, nereye arkaya ya? Gerçekten nereye geçeceğim? Arka bahçeye mi?
He, niye ki bu kadar korktun kardeş? Sıkıntı mı var yani? Bir şey mi oldu?
Yok yani bir sıkıntı yok da yani biraz kork, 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 korktum yani.
Korkacak bir şey yok kardeş. Korkacak bir şey yok.
Buyur söyle şimdi, arka bahçeye de geldik gerçekten.
Evet fakirciğim. Gerçekten senin bu sıra çok para kazandığını duydum. Bana haracını vereceksin lan.
Ne uğraşıyorsun, ne saçmalıyorsun? Ben hakkımla kazandığım parayı satıp canımı vereceğim ya bir de.
Ula oğlum çok uzatma. Ver dediysem vereceksin lan. Ver dediysem vereceksin o parayı. Çabuk ol.
Para para yok sana ya, para para yok, ne parası? Yok ben de sana verilecek üç kuruş para.
O zaman senin için kurduğum ikinci plana geçeriz kardeş. Hadi sen gel bakayım şöyle de kaçırayım seni.
Hop kardeşim ya, kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone ol.
Oğlum ne demek para vermem lan sana? Ne demek lan para vermem? Şimdi seni götürüyorum oğlum.
Evet arkadaşlar, gerçekten bir haber aldım. Bizim karakolun önünde gerçekten fakiri kaçırmışlar. Onun için yardıma geldim arkadaşlar. Bakın oradalar galiba görmüş olduğunuz gibi. Ama önce yeni bir parkur var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi lavlı parkuru aşmak zorundayım. Arkadaşlar gerçekten ben de korkuyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi biraz güçsüz hissediyorum kendime. O yüzden şöyle yavaş yavaş uzaktakilerden başlayalım arkadaşlar. Onları da vuramıyorum galiba. Baksanıza. O kadar kötü olmak istemiyorum. Al bakalım. Alın bakalım. Neyse arkadaşlar şununla başlayalım o zaman. Al bakalım aşağı düş. Al bakalım aşağı düş. Arkadaşlar şöyle parkurda ilerleyelim biraz arkadaşlar. Yeni zırhla hop geldim. Ne yapıyorsun oğlum? Al bakalım aşağı düş bana gelemeden. Şunu da vuralım o da düşsün. Şunu da vuralım o da düşsün. Aha geliyor arkadaşlar, salak kendi düşecekti az daha. Al bakalım. E, ne oldu? Gel bakalım al bakalım. Arkadaşlar onun da işini bitirdiğime göre buraya geçeyim. Arkadaşlar gerçekten görmüş olduğunuz gibi şunlara bakın. Venomlar umarım beni aşağı atmazlar arkadaşlar. Şunlara şöyle ya, kıtırından böyle vurmaya başlayayım ki sinirlensinler bana. Şunları da aşağı atayım. Bunu gidiyor. Ha, gel gel gel. Hop. Aa vallahi üstüme geliyor ha. Aa orada kaldı arkadaşlar. Al bakalım oğlum elektriği. Ne yapıyorsun oğlum sen? Al bakalım şunu be. Arkadaşlar onu da aşağı attık. Aha gel. Al bakalım oğlum. Al bakalım oğlum. Al bakalım. Arkadaşlar gerçekten tehlikeli. Baksanıza aşağı ben düşersem ben de lavda eriyeceğim arkadaşlar. Gerçekten korkuyorum o yüzden şunları şöyle indireyim yaklaşmadan. Eğer ki yaklaşırsam benim başım belaya girer. Ama Türk polisi yaklaşmaktan falan korkmaz arkadaşlar. Böyle vurur onlara. Hepsinin işini bitiririz. Al bakalım oğlum. Aha al bakalım lazerleri. Alın bakalım. Arkadaşlar üstüme üstüme geliyorlar. Bunlar hayırdır ya gerçekten. Neyse şöyle sağ klikte bunların işini bitireyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni silahlarımla. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar bu silahlarımı. Alın bakalım, alın bakalım. Al, al, al. Arkadaşlar gerçekten bu parkur da tehlikeli bir parkur. Görmüş olduğunuz gibi bunların işini hızlı hızlı bitiriyorum. Üstüme gelmeyin oğlum o zaman. Ne istiyorsunuz lan? Şunları da azıcık vurayım arkadaşlar. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Şöyle aşağı düşürdüm. Yolu temizleyelim arkadaşlar. Onlar dönüş yolum çünkü burası. Neyse. Önce gidiş yolunu temizleyelim. Şöyle. Aa, bunun mermisi bitti. Bunu at aşağıya. Gel gel gel. Bam. Gel gel gel. Sniper'ımı alıyorum. Dax. Dax. Arkadaşlar bakalım oralar mı? Evet. Evet. Fakiri gördüm arkadaşlar. Bakın orada. Neyse. Şimdi işimi bitireyim. Şunların işini bitireyim. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Gel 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 gel. Da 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 da. O arkadaşlar ne biçim sekiyor silah. Al bakalım. Al bakalım. Gel gel gel. Dax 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 dax. Gelin bakalım. Vuruyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu parkurda aşacağım yani. Umarım. Oo, çok kalabalık oldular. Çok kalabalık oldular. Bana bir tane vururlarsa düşebilirim arkadaşlar aşağı. Aa, çok korkunç arkadaşlar. Çok korktum arkadaşlar. Gerçekten aşağı düşmekten çok korktum ya. Neyse gelin bakalım. Alın bakalım oğlum. Arkadaşlar süper mega zırhımla görmüş olduğunuz gibi ne biçim hızlı koşuyorum. İşlerini bitiriyorum böyle kolaylıkla. Dax diye bununla vuruyorum. Dax. O zaman şöyle bir üç yüz altmış atayım arkadaşlar. Gelin bakalım oğlum. Gelin gelin. Al bakalım oğlum şunu. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al. Aa, geliyor geliyor geliyor. Al bakalım. Avgumdan birazcık yiyin. Avgumun birazcık mermisini tadın. Aa, onun mermisi bittiğine göre sniper'la şöyle bir vurayım. Bir tane toksin, iki tane toksin atarım sana. He, sen ne yapıyorsun lazerle? Seni bir aşağı atayım işte. Seni yumruklarımla indireceğim ya. Sırf polis. Aa arkadaşlar yumruklarımı gerçekten indiremedim galiba. O zaman lazerle vururum, işini bitiririm o zaman da. Arkadaşlar şöyle hemen silahlarımızı yenileyelim. Ufak tefek. He, al oğlum. Seni aşağı atacağım la. Seni aşağı atacağım oğlum. Aa, aa şunu attım. Aa seni atacağım. Git lan, git lava git. Aa bu köşede araya lava attım arkadaşlar. Gerçekten işlerini bitiriyorum ya bu parkurda. Gel gel gel. Oha, aha galiba. Allah. Geliyorlar üstüme üstüme. Alın bakalım, alın bakalım, al bakalım. Gel gel, lazer al, lazer al, lazer al, lazer al, al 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 al. Alın bakalım, alın bakalım, al, al bakalım. Dax, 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 Dax ve Dax ve Dax ve Dax. Bitti. Hadi şöyle bitmiş silahlarımı hemen aşağı atayım. Ve yenilerini almak üzere şöyle hemen alalım yenilerini hızlı bir şekilde. Sonra devam edelim arkadaşlar. Gerçekten görmüş olduğunuz. Ooo, Herobrine'in adamları da var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani ne var yanalım oradan. Oradan tabi bakmak kolay. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Şöyle bir sniper'ımı bam, bam, bam ve bam. Gel gel gel. Dax ve Dax ve Dax. Hop, hop. Ah. O arkadaşlar oralar gerçekten burada geçmek için sanırım bu motoru kullanmam gerekiyor görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir şey yok diye umuyorum. Buraya bir bakayım arkadaşlar gerçekten. O burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Orası geri dönüş yolum. O yüzden buradan gideceğim. Evet arkadaşlar gerçekten motor var, sanırım motorla karşıya geçmem gerekiyor görmüş olduğunuz gibi. Buralara baktık zaten arkadaşlar, şimdi deniyorum motoru tekrardan sürmeye. Evet arkadaşlar motorun benzini full karşı uçuyorum, hazırsanız geldim ulan, geldim kekolar lan. Arkadaşlar dikkat edin bana saldırmasın ya. Selamun aleyküm kardeşim, teslim olun.
Ya Kerem komiser ne ara geldin ya? Gerçekten ben senden bıktım ya. İki dakika bir adamı korkutturmadın bana ya.
Eee aslanım, Türk polisi olmak kolay değil. Senin gibileri yakalamak için eğitildim ben.
Ya neyse komiserim, beni affet lütfen ya. Yaptık bir hata.
Öyle her hata kolay kolay affedilmez. Şimdi senin cezanı bir çektireyim hazırsan. Gel bakalım oğlum buraya lan. Gel seni alıyorum. Ve arkadaşlar onu lava atıyorum. Git bakalım. Neyse şimdi arkadaşlar fakiri kurtaralım. Fakir dostum iyi misin?
Eyüp Kerem komiser, gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bu adam benim paramı almak istedi. Ben de vermeyince beni kaçırdı ya. Teşekkür ederim Kerem komiser.
Eee oğlum Kerem komiser her zamanki gibi seni kurtardı. Herkes de kurtarır. Neyse şimdi buradan gidelim. Hadi gel. Ee, şimdi seni motora bindireceğim, tamam mı? Gel bakalım. Sen şöyle arkama bin. Ben de süreyim, tamam mı? Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi dönüş yolundayız. Bakalım dönüş yoluna ne zorluklarla karşılaşacağız. Şöyle karşı uçayım hemen. Zınk. Hop arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uçtum buraya. Arkadaşlar gerçekten yine değişik bir parkur olduğu için korkuyorum yani. Bisikletle umarım uçmam aşağı. O yüzden yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurası biraz çapraz. Umarım geçerim buradan. Şöyle geçersem sanırım geçerim. Evet şurayı da şöyle geçmem lazım. Aynen böyle. Oo arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yolda sıkıntılar var. Şöyle onları indireyim. Şöyle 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 şöyle. Hepsini teker teker şöyle indireyim. Arkadaşlar üstüme doğru geliyor. Gel gel gel. Taks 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 taks. Taks taks taks. Taks taks taks. Arkadaşlar işini bitiriyorum onun da. Onun da işini bitiriyorum. Ama bitiremedim. Onu bu silahı arkadaşlar bu silah bu işini de bitirdim. Arkadaşlar geriye kalan sadece motorla geri dönmek. Gördüğünüz gibi fakir dostum da korkuyor yanımda. Arkada şöyle şurayı da geçersem. Oh arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum yani. Şurada bir lava düşsek iki kişi haşat olacağız vallahi. Neyse geldik sanırım arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar parkurda uçuyorum ve bitiriyorum sonunda arkadaşlar bu parkuru. Oh be şükür arkadaşlar. Gerçekten şu korku dolu anlarımdan sonra bu parkur bittiği için çok mutluyum arkadaşlar. Neyse bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye. Hop kardeşim ya kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone ol.